Evet. İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Damal'a bağlı Nunus köyünde, yeni ismi İkizdere.
İkizdere. He.
İkizdere'de kıymetli büyüğümüz Asım amcayla sohbet edeceğiz. Asım amca, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben babamın başı.
Evet.
Babam Hamit Alptekin, annem Raife Alptekin. Biz Aksa maciriyiz. Oradan gelmiş dedelerimiz.
Evet.
Efendime söyleyeyim. 9 erkek, 6 kız kardeş.
Maşallah. İsim neydi sizin?
Asım Alptekin.
Asım Alptekin. Asım amca, 9 erkek 5 kız dediniz ya.
Hı. Evet.
Bunlar sizin dönemde okul var mıydı köyde?
Bizim dönemimizde çok sonradan yani öğrenim durumları erkeklerimiz, çoğun annemizden olanlar okudular hep burada.
Öğrenim durumları neydi bunların? Evet. Evet.
Birisi de ötekiler okumamışlar. Fakat imkanları iyiydi onlara, tahsil durumları normal yani burada kendinden öğrenmişler.
Evet.
Öyle. <clears throat> Bir kardeşim de buradan Ardahan'dan posta taşırdı devamlı.
Evet.
Postayı taşırdı.
Ardahan postasını Posofa götürüyor.
Postoya götürür getirdi.
İsmi neydi onun?
Fikri Alptekin.
Evet, evet. Asım amca, siz okula gittiniz mi?
Gittim.
Var mıydı köyde okul o zaman?
Vardı, çok vardı okul.
Bu köyde. Hı.
1900 çok eskilerde yapılmış yani ilk burada okul.
Evet.
Çocuklarım da hep burada okudu okulda.
Evet.
Biri Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'ni kazandı.
Maşallah.
Oraya burslu okumaya oraya gitti. Kızım Marmara Üniversitesi'ni kazandı, orada okudu.
Evet.
Tek çocuklarım da liseyi bitirdiler.
Asım amca,
Efendim.
okula gittim dediniz ya, o sizin dönemde köy böyle büyük müydü, küçük müydü?
Büyük 150 haneydi.
Bu köy.
Ha, şimdi 20-30 tane kaldı. Hep gitti, hep gittiler.
Hep göçüyor.
Bak gördüğüm böyle evde, her evde bir tane, iki tane yaşlı var.
Evet.
Kimse kalmadı, hep gitti.
Türkiye'nin nerelerine gidiyorlar buradan göç?
Hep İstanbul.
İstanbul.
İstanbul, ekserisi İstanbul.
İstanbul. Hmm. Nasıl yani, gençlerden geri dönen var mı Asım amca köye?
Dönmüyorlar, dönmüyorlar, hiç dönmüyorlar.
Evet, yani burada arazi vardı.
Bol, her şeyimiz bol burada, çok, çok büyük. Benim kendimin 50 tonluk bir senelik yerlerim var, ot.
Evet.
Fakat çocuklarım bir geliyor, 15-20 gibi bana yardım ediyor, bir serim var, traktörüm.
Evet.
Ondan biraz yani bir şey ediyorlar, çekip geliyorlar. O çocuğun biri mesela Cevahir Oteli'nde dedi, baba burada olur mu diyor. Genel müdür yardımcısı orada çocuk.
Evet.
Bir kızım mesela Yakacık'ta İngilizce öğretmeni. Ta Azerbaycan'da, ta beyin cerrahı Ankara'da, onlar hep ders veriyor İngilizce.
Maşallah, maşallah.
Ondan sonra oğlum
O çocuklar hep bu tarımla okuttun değil mi?
burada, tabii burada okuttum.
Hayvancılık. Hı.
Bir oğlum da Altınay Koleji'nin müdürüdür.
Bak.
İstanbul'da, Kurtköy'de.
Hı. Evet.
Kendim de işte o zaman Bu hanımı zorla kaçırdım.
Evet. Asım amca, sizin dönemde hani dediniz ya, sen yaş kaç bu arada?
74.
Maşallah. 74 yaşına kadar hep bir köyde mi yaşadın?
Hep bu köyde yaşadım.
Gurbete çıktın mı hiç?
5-10 gün gittim geldim 3-4 sefer. Ben şimdi gene de çocuklarım gelsin ki ben orada işim yerim şuyum şu ama gidemem ben orada, yaşayamıyorum orada.
Sevmiyorsun değil mi?
Yaşayamıyorum artık, havayı alamıyoruz. Biz burada kaldık. Çok benim dağlara celebim, şuyum, buyum, ekeğim, tosunum vardı. Şimdi 10 tane hayvan eyle, 10 tane hayvan eylebiliyorum.
Evet.
Başka bir şey yok.
He, evet. Anca ona bakıyorum.
Anca bakamıyorum da, hele bakamıyorum da, yaşlandım.
Eskiden varlıklıydın değil mi?
O gene Allah'a şükür celep daha o Ayvazoğlu var ya, Halil Ayvazoğlu.
Celep mi diyorlardı ya? Vardı değil mi senin? Evet.
Onunla var sizin bu şeyde Araplarda.
Araplardı. Evet.
Fakat şimdi ne bitmiş bir şey.
Evet. Asım amca, hayat böyle geçti diyor.
Böyle geçti böyle.
Evet.
Traktörüm vardı. Ben rahmetli Demirel'in başbakan zamanında, Allah rahmet etsin. Adamın zamanında banka kredisiyle aldım.
Allah rahmet eylesin.
Çok milletlere yani benim gitmediğim köy, kapısını vurmadığım köy yoktur. Her köye giderim. O zaman başka motor yoktu buralarda.
Var mıydı ekincilik o zaman? Damal bölgesinde var mıydı?
Var çok çok çok. 70 tarihinde aldım ben traktörü. 70 tarihinde.
O zaman traktör yok.
Yok, her tarafta 640 İtalya'dan geldi.
Evet.
Allah rahmet eylesin, Demirel Başbakan zamanında o adamın şeyiyle bankaya talim etmeme geldi. Traktör geldi, Damal'da kooperatif vardı onun vasıtasıyla. Onunla çalıştım, çabaladım, çocuklarımı okuttum.
Evet. Asım amca, evlilik nasıl oldu sizin dönemde?
İşte öyle.
Görücü usulü muydu?
Yok yok, görücüsü yok.
İstettin mi?
Evde evlenmemişler vardı. Ben bunun gözüm kesiydi, vermediler. Gittim zorla.
Yenge de bu köylü mü?
Bu köy ya akrabam.
Evet.
Ama zorla getirdim. Çatışma.
Vermediler mi amca?
Ondan sonra yok ya, o kızlar koyulmuyor.
Evet.
Evde şeyleri var, bibileri, onları bırakmıyor. Vermem, olmaz diyor. Biz evlenmemiş yok.
Evet.
Getirdim, 4 ay hapishanede yattım. Ondan sonra bütün bu Damal kazası, bu hanak, o tarafın insanlar bütün yardımcı olur bana.
Evet.
Herkes geldi orada hakime, savcıya, burada bunlara.
Barıştırmak için mi aileleri?
Barıştırdılar bizi. O devrin parası, bu devrin parası 10 milyar para verdim başlık.
Başlı. Başlı parası var mıydı bölgede o zaman?
Yok ama alıyor adam.
Evet.
Alan da oluyor, almayan da oluyor. Verdim ama iyi, anasına babasına rahmet. Her becerikli, başarılı.
Evet. Hmm.
Evvelallah onun sayesinde ben bu seviyelere geldim. Çocuklarımı bizim köyde kız çocuğu okutmak da günahtır, yasaktır, getirmez derler. Ben okuttum.
Evet.
Ardahan Yatılı Bölge Okulu'nda okuttum. Gitti ondan sonra Kars Susuz Anadolu Lisesi'ni kazandı. Oradan da gitti sınava girdi, Marmara Üniversitesi'ni İngilizce öğretmenliğini kazandı. Ondan sonra benim kızım ki okudu çıktı, herkes kızını okutmaya başladı.
Herkes yok. Asım amca, gittiğimiz köylerde, yani Damal'ın köylerinde diyorlar işte kız çocuğu okutmazlardı. Neden yani, niye?
Ya işte geri zihniyet neymiş de kız okumayacakmış da kızım ya dünya aya gidiyor, sen niye okutmuyorsun? Günah değil mi, kız insan değil mi ya? Ben çocuğumu okula verdim, okulda okudu. Okup çocuk okulda kök söktürüyor öğretmenlere.
Cevap veremiyor ki öğretmenler.
Bilgili, evet.
Bilgili çocuk, bilgili çok. Dedi ki amca okut dedim, okutacağım kızım seni okutacağım. Götürdüm ben Ardahan Yatılı Bölge Okulu'nda. O zaman Damal'da lise yok.
Evet.
Çaresiz götürdüm orada verdim oraya. Orada çocuk okudu. Her sınava girişte başarılı oldu. Oradan çıktı sınava girdi. Kars Anadolu Lisesi Susuz.
Evet.
Orayı kazandı. Oradan da sınav Marmara Üniversitesi İngiliz öğretmenlik sınavına girdi. İngilizce öğretmenliğini kazandı.
Evet.
Oğlum da Ardahan Lisesi'nde okudu. O da bölge okulunda okudu. Onun sonra Ardahan Lisesi'nde.
Hmm.
Ondan da o da Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'ni burslu kazandı. Orada okudu. Ha, ben de hayatım işte mücadeleyle geçti. Allah'ıma o kadar şükür olsun ki, Cenab-ı Allah'a gene şükredek ki bize bu fırsatları verdi. Bak bu fırsatları verdi.
Evet.
Fırsatı veren Cenab-ı Allah'tır. Sen ayağını atamazsın. Onun fırsatı olmadan, onun gücü olmadan, onun yürü kulum demeden sen yürüyemezsin.
Evet. Nefes alamazsın. Evet.
Nefesini alıp veremezsin. Cenab-ı Allah'a o kadar şükrediyorum ki bana bu imkanları verdi. Ben çok zorluklarla çocuklarımı okuttum. Çok zorluklarla.
Amca yani sizin dönemde köyde böyle höbürleşme, herkes kendi işini kendimi görürdü, yardımlaşma var mıydı, komşuluklar.
Oluyordu, yardımlaştık, ağrıdı, komşuluk da iyiydi ama para yok kimse, şimdi bulamıyorsun ki.
Şimdi gençlik biraz daha komşuluklar. Evet.
Şimdi kimseyi bulamıyorsun ki, aşağı küçük damaz, ben işlenmiş av var, avına çalışıyor.
Evet. Evet.
Ya kardeşim kimse, o zaman para da veriyorsun, para bir şey değil.
Evet.
Ama adam bulunuyordu o zaman 150 hana. Ben hesap et ki ben bu kadar ziraatımı, işimi bütün komşuya yapıyordum. Para veriyordum evet ama o motorla çalışıyordum. Şimdi ona da şükürler olsun, buna da. Şimdi kimse yok. Ha burada bir ölüyorsan kimse gelip seni kaldıracağı yok. Kimse yok ki. Aa, 74 yaşında ben. İki.
Eskiden sen traktör olmadan neyle yapıyordunuz işleri?
Öküzle, öküzle, öküzle.
Öküzle. Vardı değil mi burada öküz?
Oo, öküz möküz çok vardı. Ondan sonra biz beş kardeşlerden ayrıldıktan sonra gittim Damal'da bir fazil vardı. Artık orasını söylemeyeyim, ayıp olur.
Söyle söyle ha.
Yok yok yok, ayıp, ayıp olur, ayıp olur, ayıp olur.
Evet. Evet. Evet.
Ona şey yaptım, işte o traktör geldi İtalya'dan. Burada Türkiye'de yok. Kırmızı gövde, kırmızı jant.
Evet.
Altın gibi bir motor. Dünyayı kazandım o motorla. Buralarda motor, traktör, mraktör yok. Sizin Seyit Veren'in o şeylerde mesela taş, iş oralara getirmişim. Bizim eskiler dedemizi, babamlarımızı tanıyanlar çok. Kimin oğlusun olay yeğenim gel orada sizin köylere.
Evet.
Diyerdin ki işte babamın adı Hamit de Hacı diyerdiler. Hacı yetmeden çok şey adammış. Hemen çağ yemek veren adamlar babamı tanıyor. Yani ilgileniyorlar.
Köylerde var mıydı misafirperverlik o zaman?
Oo ne söylüyorsun, ne söylüyorsun. Misafir insanlar birbirine çok saygılı, sevgili. Her şeysi dört dörtlük. Ama şimdi de gene iyi komşumuz ama kimse yok.
Kimse yok. Bittik.
Asım amca, yani senin duyduğun çocukluğun döneminde bu köyün ilk sakinleri kimmiş yani ilk gelenler?
İlk bizim sülale, bak bizim sülale
Sizin sülale mi? Kaç sülale var bu köyde? Sizin sülale neydi?
Andali, Andaloğlu işte Anda köyüne gelmiş ya.
Andal. Andal.
Bizim soy ismimiz o zaman Andaloğlu geçermiş. Ondan sonra Alptekin.
Evet.
Ondan sonra Çorço'dan mı ne oradan da gene gelenler olmuş ona yakın köylerden.
Evet.
Çobanlar, Çobangil diyorlar, işte efendim Musagil diyorlar. Onlar hep yakın yani aynı yakın komşu. Orada Ahıska'da hep birbirini tanırmışlar orada.
Hep Ahıska'dan gelmiş. Evet.
Buraya gelmiş yerleşmişler.
Sen gelmişsin, ben seni tanıyorum, ben de geldim.
Tabii onu görmüş, o onu getirmiş, o onu getirmiş. Öyle kaçmış, gelmiş, çıkmışlar buraya.
Hmm.
Buraya yerleşmişler.
Var mı yani 400 yıl falan var mı bu köyün kuruluş 400 yıl?
Kaç? Aşağı yukarı var.
Var mı?
Var aşağı yukarı var. Ben çünkü bilmiyorum o kadar şeyi de. Bizim şimdi mesela şeyden gelmiştiler. Ermeni kadınlarıydı herhalde. Burada bir kilise var yukarıda bizim aracın başında.
Evet.
Geldi oraya git sen ne geziyorsun dedim burada kimsin sen ona sordum ben karşılaştım motorun geleyim.
Evet.
İşte dedi ben Ahıska'dan geliyorum dedi. Bu yerler zamanında bizimmiş. Ermeni baktım ki.
Evet.
Anda köyü de benim dedemin köyü dedim. Dedemin.
Evet. Anda köyünden mi geldi o?
Onlar da oradan gel, onlar bilirler.
Evet.
Benim dedem oradan gelmiş dedim. Anda orası bizim topraklarımız. Bu damal, bu nahiye var ya dedim. Hep oralardan gelme.
Evet.
Orada bizim köyümüzde sen ne geziyorsun burada? Oranın fotoğrafını alıyor. İşte bir şeyler ediyor.
Araştırma yap.
Araştırma yapıyor. Geldi biraz da konuştu ama Türkçeyi nasıl konuşuyor? Dedim ki orayı sorarsan bizim dedelerimizin köyü Anda. Bu Ardahan'ın suyu babam diğeri çocukmuş. O bizim köyün, Anda köyünün önünden geçermiş.
Kur'an ehli.
Kur'an evi. Onun önünden geçermiş. Orada bir çatal açan ip bağlar sallanırmışlar.
Hmm.
Tamam mı? Yani Anda, şimdi Anda köyünde.
Anda köyü. Gitmek nasip oldu mu Asım amca sen oraya?
Ya ben abi hastalık da çok giden oldu. Gelecektim de.
Gençler, senin çocuklar gider oralara.
Gelmiyorlar ki, gitmiyorlar ya.
Araştırma yapar.
Gelmiyor, gitmiyor, bu Ermeni işi var orada.
O köyü gidip görmek lazım. Hı, evet.
O yüzden gitmiyorlar.
Hı, evet.
Yani dedim sen şimdi burada şey yapıyorsun da dedim, bizim dedemizin asıl vatanım bizim köyümüz orada, Akıka bizim dedim, bizim. Kadın. Sen dedi oraya geldin mi dedim, gelmedim ama dedem babam oradan gelmiş.
Hı.
Öyle.
Asım amca, yani sizin dönemde işler zor muydu? Ulaşım var mıydı? Bu Ardahan'a, Posof'a zaman.
Ardahan'a araba nerede? At kızarıyor.
Sizin ilçe önceden biz Posof'a mı bağlıydı?
Posof.
Evet.
Ben Posof doğumluyum mesela.
Evet. Benim babam da Posof'ta var.
Cüzdanım Posof. Sonradan şeye döndürdü. Damala basa, Hanak'a. Hanak'tan da şimdi Damal'ın ilçe oldu ya. O zaman at kızağıyla. Kim vardı ki? Araba neredeydi? 62'de babam vefat etti. 63'te kardeşim o zamanın parası. Babam çok zengin adamdı.
Evet.
40 bin lira para verdiler. Ona o postayı taşıyan abime bir araba aldılar. Amerika'dan geldi uzun şahse Jeep.
Jeep. Hmm.
Jeep uzun şahse. İşte o zamandan sonra yavaş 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 bir de Ömer Emin vardı. Ondan sonra o aldı bizim köyde.
Evet.
Onlar aldılar. Böylelikle köyde araca döndüler. At koşardılar harmana. Atlarına dögerdik.
Evet.
Öküzüne dögerdik.
Harmanı öküzüne mi dövdü?
Öküzüne dögerdik. Öküz gitti, ben o Fazil'i alıştırmıştım.
Evet.
Dedim ki Fazil bana bir patos lazım. Bir tane patos gelmiş şeyle. Kazım Tabii alışmış sağ cebine elimi soktuğunun dedi ki peşin para verene veririm.
<laughs>
Verilecek dedi. Bu deneme için gelmiş Sauran. Burada Kazım da duruyor. O zaman bana koparken parayı verdi. Saydım ama patates aldım geldim. Kazım diyor Asım sen ne ettin? <laughs> Getirdim millet töküldü, millet töküldü.
He. Parayı veren alıyor.
Dünyayı belki yılda yüzünden bize 100-150 tane erkek kuzu alırdım Patos'tan.
Patos.
Ya, öyle çalışırdım.
Ekincilik varmış demek ki.
Ya ne söylüyorsun ya? O ta köyün altına kadar harman sap. Şimdi yok.
Yok.
Ben 10 senedir bak traktörüm içeride duruyor. Ya benim 10 senedir ki ekin ekmiyorum.
Evet.
Bir şey yapamıyorum. Öyle.
Niye ekmiyor gençler Asım amca? Yani niye üretmiyor?
Ya gençler gitmiş ya kimse yok. Ben ekim, benim değil mi? Dünya kadar yerim var. Ama ekemiyorum. Kim toplayacak? Biçme ya şimdi o küçük oğlum şeydeki var ya.
Evet.
O öteki öğretmen motoru öyle bu bir şeyin içeri kullanmak. Hiç kullanmak o küçüğü kullanıyor.
Evet.
İşte ona bak o gelecek mi gelmezse kalacak arada. Yani edemiyorum ya.
Asım amca dediniz ya Posofa ilçemize şeyine kızayla gidiyor.
Ya
Böyle yolda olumsuzluklar, kara kışlar eskiden.
o çok insanlar dağlarda kalırdı. Ben çocuktum.
Evet.
8, 7, 8 yaşlarında öküz arabasıyla kızaklarıyla gelirdiler. At kızaklarıyla alıp bizler de millet köyden tökülür, gece kurtları getirirler.
Evet.
Adamları buraya getirirler.
Hmm.
Efendim bu şeyden, Gündeş'ten, bu Pamukköy'den, dağdan posofu aşardılar atlarla.
Evet.
Eskiden. Eskiden yaşantı mı var çok zordu ya. Şimdi Allah'a binlerce şükür etmek lazım hemşerim.
Evet.
Binlerce şükür etmek lazım. Allah devletimize, milletimize fırsat versin.
Amin.
Biz yani şimdi o çok zor, çok zor, çok zor, çok çok çok.
Eski yaşam zordu.
Şimdi ben ne diyeyim?
Efendim bizim bir sorumuz var sizin gibi büyüklerimize. Hani bir icat olsa sizi eskiye götürmek istese gitmek ister misiniz?
Gitmem, gitmem. Yok, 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 yok.
<laughs> Evet. Nedir?
Yapamam ki çocuğum benim.
Evet.
Çocuğum öküz, öküz, öküz nedir ya? Nasıl koşuyoruz o bonduruk monduruk tamamı göreceğiz.
Evet.
Mecbur soba yattı bunlar ya. Adam kabul etmiyor ki. Motor, onlar dünyaya geldi motor. Hepsi. Traktörün başında ondan geliyorsa gelirler mi oradan? Şimdi o Cevahir Oteli'nde olan iki öğretmenin maaşını alıyor. O Cevahir Oteli'nde olan.
Hmm. Evet ya.
Ya şeyde çok büyük.
İstanbul'da.
İstanbul Büyükşehir Oteli.
Evet.
Ha, burada o işte o oğlum da Kıbrıs'ta bitirdi geldi. Damal'da bir sene yedek öğretmeni gitti.
Evet.
Ondan sonra da işte İstanbul'a gitti. İstanbul'da da şimdi Altınay Koleji'nin müdürü.
Evet.
Çocuklarım da iyidir.
Allah işlerini güçlerini bozmasın.
Çok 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 iyi. İşleri de çok iyi.
Hmm.
Allah bütün gençliği bayrağımıza, dinimize, vatanımıza yaraşlı olarak büyütsün, yetiştirsin.
Amin, amin.
Ya öyle bir olur mu ya?
Evet.
Ne günlerden bizim dedelerimiz, atalarımız ne günlerden bizi bu hale getirmiş ya.
Bu memleket kurulacak.
Bu vatan nasıl kazanılmış biliyor musun sen? Nasıl kazanılmış?
Evet.
Bu Ermeniler burada ne günler vermiş vatandaşlar. Eskiler söylerdi.
Sorunca evet, sorunca.
Ne günler vermişler ya. Ya.
Evet.
Gençlere, çocuklara bir şey söylemek ister misin Asım amca?
Çocuklar da Allah işlerini ihsan etsin.
Amin.
Vatana, millete faydalı olarak çalışsınlar.
Evet.
Tamam mı? Çocuklarımdan çok memnunum. Hepsi iyidir. Bak ben şey yaparım, gene oradan bana o kızım, hele ki kızım. Bak bunlar hep o gelmiş, o yaptırmıştır. Hep bak o bunu, hep bize ben ne yapacağım bunu?
Evet.
Gel gel her sene gel bir şey yaptırır. Hele git odaya gir.
Evet.
Çıkamazsın içinden. Yani biz ikimiz kaldık.
Evet.
İşte öyle.
Yazın geliyorlar, ziyaret ediyorlar ne?
Geliyorlar. Eşi o Alman şirketinde 17 milyar maaş alıyor.
İşleri güzel.
Bilgisayar mühendisidir eşi.
Evet.
Kendi de zaten bu kitap yazıyor. Bakanlık müsaade etmiş.
Evet.
Kitap basıveriyor. Bütün iş adamlarına şey veriyor. Ders. Orada bir beyin cerrahı var.
Evet.
Bu benim eşim biraz uyku yanmasından sıkıntı var.
Hı.
Ona sormuş. Demiş o beyin alışmış.
Hı.
Beyin yani. Yani çocuğun tanımadığı, bilmediği insan yok.
Efendim onların çocukların da başarılarının devamını diliyoruz. Allah sağlık versin.
Sağ olasın. Size de Allah hocam versin.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Sağlık diliyoruz.
Sağ olun. Bir şeyimiz de varsa kusurumuza bakmayın.
Çok teşekkür ederiz. Allah size sağlık versin Asım amca.
Amin cümlemize, cümlemize.